Buradaki görmüş olduğunuz kurbanlar kesim işlemleri bittikten sonra hemen yakınımızdaki yetimhanedeki çocuklara dağıtılacaklar. İnşallah ondan sonra da fakir aileleri teker teker bulup onlara da dağıtacağız.
Hayırlı bayramlar. Orta Çin'deki Yanjing eyaletinde ikinci kurban kesim bölgesindeyiz.
Dolayısıyla Nepal'de İHH'nın bu yılki organizasyonu Allah'ın izniyle, lütfuyla, başarıyla gerçekleşmiş durumda.
Bu sene İHH İnsani Yardım Vakfımızın 60 ülkede gerçekleştirmiş olduğu Ramazan programlarından bir tanesi Laos'ta gerçekleştirdiğimiz.
İHH'nın şimdi özellikle eğitime, eğitimde de kimsesiz çocuklara, yetimlere öncelik veriyor olması ve bu çerçevede yeni bir program geliştiriyor olması her türlü takdirin üstündedir.
Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Bundan dolayı mutlaka gereken reaksiyonu gösterip bunları önlemek ve Filistin'deki kardeşlerimize insani yardımlara ulaşmasını sağlamak her şeyden önce bir insanlık görevidir.
Halep şehrine gittik. Şu anda sınır hattındayız. Arkamızda bir çadır kent bulunuyor. Yaklaşık 5000 kişi burada yaşıyor.
Suriye'de kadınlar öldürülüyor, çocuklar öldürülüyor ve işkence yapılıyor. Bütün dünyanın gözü önünde.
Mavi Marmara gemisindeki kardeşlerimiz Allah rızası için eylem yaptılar, denizlere açıldılar, dünya gündemi oldular. Şimdi onların açtığı bu çığırın davası hangi mahkemede görülüyorsa müminler orada destek olmalıdırlar. Hangi meydanda onların yanında olunacaksa orada olmalıdır.
Kefale şehrinin Mamo köyündeyiz şu an. Bu bölgede 11 tane su kuyusunu açmış olduk.
Bir taraftan cami buraya hayat katıyor, diğer taraftan çocuklar okulda eğitimler alıyorlar. Diğer taraftan da hayati bir ihtiyaç olan temiz su ihtiyacı da buradaki kuyudan karşılanıyor. Ne oluyor? Hayat doğuyor. Elbette sizin sayenizde.
Afrika'daki sorunların içerisindeki en büyük sağlık sorunu olarak katarak sorununu tespit etmiştik. Ve bu bağlamda katarakla alakalı bir proje gerçekleştirmek istedik.
Dünyadaki mazlumların her yerde yardımına koşan bir kuruluş olarak İHH'yı biliyorum ve dolayısıyla bu hayırlı ve faydalı çalışmaları münasebetiyle kendilerini tebrik etmek istiyorum.
İzmit İHH gönüllülerin destekleriyle yaptırılmış olan cami açılışı için Darfur'un Niyala bölgesindeyiz.
Şu anda Burkina Faso'nun başkenti Ouagadougou'nun 5 kilometre dışındayız. İHH'nın yapmış olduğu mescitlerden bir tanesindeyiz.